Biz metro yolundan gidiyoruz abi. Metro yolundan gidiyoruz. Şurada Barış Manço Bulvarı var arkadaşlar. Orayı çekeyim. Oraya gireyim sizin için. Bakın Barış Manço yazıyor. Bir de McDonald's var burada. Bir de McDonald's var. Alın alın, yiyin yiyin. Yiyin. Boğazınızda kalsın.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Kızlar.
Emeklerimiz boşa gitmesin.
Soysuzlar. Portakallar güzelmiş lan. Karpuz ne ara çıktı lan? Nereden yetişti? Nereden geliyor ki bunlar? Barış Manço'dan Fatih diyor. Polis burada. He. He. Acemilik dönemi CHP'de, ustalık dönemini de İYİ Parti'de mi geçirmek istiyor dayı? İYİ Parti daha mı usta? Al birini vur ötekine. Al birini vur ötekine. Çiçekler mi açmış lan? Barış Manço'dayız hala. Dayıcığım. Dördüncü boyut akademi. Kaycaş geçeceğim mi bizi? Sen geç ben de buradan gideyim. Lan bitirdiniz ormanı ya. Soldakiler ev, binalar hiç yapılmayacaklardı aslında. Neyse orada park vardı. Neyse şu Barış Manço'yu bitirek en azından. O parka öyle girelim diyor. Dayı ben geçerim. Dayı ben geçerim. Şuradan da geçerim. Barış Manço'ya geçelim. Bu ne? Bu ne? Bağımsız diyor. Çukurova. Burası Çukurova ilçesi. İlçe oldu. Çukurova ilçesi arkadaşlar.
Bu kim? Fatih Mehmet Kocaİspir, Adana Büyükşehir Belediyesi Başkan Adayı. Büyükşehir Belediyesi Başkanı Adayı. Belediye Başkanı adayı arkadaşlar. Oyumuz ona. <laughs> Diğerleri beş para etmez bana göre. Al Barış Manço Bulvarı böyle arkadaşlar. Barış Manço Bulvarı böyle. Böyle devam. Bak tam da şimdi ben geçeceğim, yanacak. Yandı bile. Şuradan gidelim, ormanın içinden geçelim. İnşallah kimseleri satmazlar orada. Orman olarak kalır. Dayıcığım. <laughs> Kedimiz. Daha sular açılmamış ki açılmamasın <laughs> zaten. Lan yol mu yapmışlar buraya? Ay. Adana'nın en büyük ikinci camisi mi desek? Burada arka. Kim geliyor? Ha, burada güzel şeyler var. Sağlık, aile sağlığı merkezi var burada. Çukurova Şubesi Diyaneti. Diyanet Başkanlığı Çukurova Şubesi var. Bizim toptan market var. Caminin altını değerlendirmişler. Bak ne güzel. Yukarısı da cami. Arkadaşlar. Ben çıkabilir miyiz bu cami tarafına? Ne diyorsun lan sen? Soytarı. Cami, burası camisi arkadaşlar. Adana. Bu da büyük cami. Aa, merkez cami kadar var. Bu büyük acaba? Ramazanoğlu Camii. Hangisi büyük? Bu mu büyük, o mu büyük? Karşısında asansör var. Arkadaşlar şöyle çıkalım.
Orası da anladı. Nasıl oldu? Turgut Özal Bulvarı Ramazanoğlu Camii arkadaşlar, Adana. Bura bisiklet yeri mi lan? Siz bisiklet sürün diye mi geldiler? Yapmışlar burayı. Burada namaz kılıyor, namaz. Şöyle bir dönelim. Burası Turgut Özal Caddesi. Bulvarı. Ha, şöyle göster. Böyle güzel olmuş. Aa, böyle güzel çıkıyor. Ramazanoğlu Merkez Camii. Kaburgacı Mustafa. Kaburgacı, kaburgacı, kaburgacı. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Buradan girebilir miyiz? Motorlara serbest mi? Doğal Park. Geçeceğiz sadece. Güzel la, bura çok güzel. Harika, süper. Doğal park yazıyor ama doğal bir park değil bence. Oo, şey de var lan burada. Havuz da var.
Doğal park. Havuz da varmış lan burada. Binaların arasında bir park. Bir de kedi. Kedi. Seni görüyoruz mu? Ne yapıyorsun orada sen? <laughs> Neyse. Ha, dinlemek için güzel bir şey ya. Bunlara gidemeyeceğiz. Bu olmadı işte. Yer güzel de. Orada inemeyiz. O kadar da değil. Şu güzel. Bak şu manzara güzel. Şu güzel bak. Şu manzara da güzel. Daha şöyle bir çek bakalım. Böyle güzel bir çek.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Emeklerimiz boşa gitmesin.
Ne lan? Biraz insanların da ücretsiz yararlanabileceği bir parkı varmış. Bir bölüm varmış birazcık. Şöyle. Nefes alabileceği bir yer varmış. Aa, hayvanlar da var. Durun size hayvanları da göstereyim. Bu karavanların ne işi var burada şimdi? Birkaç tane de hayvan var gibi. O da buranın bekçisinin şeyidir. Hayvanlarıdır. Burada karavan da var. İki tane getirmişler. Burada kulübe var. Ördekler varmış burada. Şeyden de biraz sahne alalım ya. Şu doğal parktan. Çöp olması kötü olmuş. Dur, buradan biraz görüntü alalım.
Evet, Doğal Park'tan çıkıyoruz. Doğal Park'tan, doğallıktan çıkıyoruz. <laughs> Evet, Barış Manço Bulvarı'na geliyoruz. Oradan da şu yukarı gidelim hele bir ya. Buradan karşıya geçebilir miyim? Telif yazma ha. Neyse git ya, ses gitti. <laughs> Ses gitti ses.